Vallahi okuyamadım. Biri bin U C. Abi bin U C'ye gelmiş sana. Yo, yirmi altı U C'm var kardeşim. yirmi sekiz U C'm var. yirmi sekiz U C'ye de bir sürü şey çıkarttım bu arada. Vallahi gene M yirmi dördü aldım oradan. Seti tamamladım. Kaskı, çantası. Bu ne lan? Yok mu bir buz diyarı be oğlum? Vallahi bugün felaket sandık açasım geldi ha niyeyse. Çok hırslıyım bugün. Buz diyarı geliyor bak şu anda. Bir buz diyarı gel be. Aha! Oha! Oha! beş senenin sonunda! Oha! Lan oğlum geldi lan! Lan geldi oğlum. beş senenin sonunda yayında geldi lan bir de. İki tane sandığa geldi lan. Lan bu ne oğlum? Oha! beş senenin sonunda buz diyarı bedavaya çıktı. beş senenin sonunda aşkım vallahi bak. Yayın kaydı var oğlum, bu TikTok'ta patlar lan yemin ederim. Baksana buz diyarı geldi. Şaka. beş senenin sonunda lan bir sürü sandık biriktirdim açtım oğlum ben buna lan. Ama ne dedim ben bugün sandık açasım var dedim, yemin ederim bak. <laughs> Bana bir tane sigara versen kurban olurum ne olur. <laughs> Lan oğlum şaka mı lan? Yemin ederim şaka bu bak, yemin ederim şaka. Paylaş. Abi. Abi ben bunu nerelere paylaşayım? beş senenin sonunda.
Bakışı gülüşü pek hoş, ağzından
Şaka gibi.
onsuz hayat boş, can katıyor canıma, içimde kelebekler uçuşuyor.
Şaka mı lan bu? Ama buz diyarı geldi ya. Bir dur, kim dinlerse dinlesin, boş ver. Şaka mısınız oğlum? Ana ben, ben ekran böyle biraz kalabilir mi chat ya müsaadenizle? He? Ekran böyle kalsa biraz izlesek olur mu? Müsaadenizle ilk defa beş yıldan sonra bedava sandığa elli bin, altmış bin, yetmiş bin U C'ye bastığımız, yüzlerce sandık biriktirip açtığımız buz diyarı geldi. Bak ciddi söylüyorum bunu.
Çakmak o gözleri tam on ikiden vurdu kalbimi.
Ya abi ben buna neler yaptım ya. Ben buna neler yaptım ya. Neler yaptım yani var ya, harcamadığım U C kalmadı buna ya.
Fullleyeceğiz abim, fullleyeceğiz. Bu, bu böyle kalmaz. Şuna bak. Şaka gibi. Ana. Ana. Savcı bey dur hele, dur dur kardeş bir dur. Dur bir dakika. Vallahi dilimi tut. Dilim. Dilim boğazıma. Papazım hoş geldin. Kesene bin bereket. Papaz beş sene sonra buz diyarı çıktı. O da önemli anlarda. Cuma'nın ayrı. on ücemi sandık mı? Beleş sandıktan çıkarttım. Vallahi beleş sandıktan çıkarttım ve şoktayım şu anda. Yemin ederim şoktayım bak. Şu an M dörtte ne var? Var ya M dördüm. M dört bu var bende de. Ana buz diyarı geldi. Ben buz diyarını tamam abi, bu saatte sonra buz diyarına çalışıyoruz. Of, reçete yok mu? Var var reçete de elim ayağım tutmuyor şu anda. Fullememiz lazım onu, evet I D profilde arkadaşlar. <laughs> Vezir Bey I D profilde. <laughs> Aga ne oldu? Ya Şizo, ben böyle bir şey beklemedim. Ağzımdan çıkandan bakın, ben bu videoyu yarın atacağım. U C istasyonundan denedim, kurban oldum, çıkmadı bir şey ya. yüzde yirmi verdi. Dünkü Talha'ya bak ne olur. Sipan teşekkür ederim takip ettiğin için, eyvallah. Fullleyeceğiz onu, fullleyeceğiz. Oh be, hayatım var ya, şokunu yaşadım bu gece. Yayında fulleriz ya. Olur olur. Dur bir dakika lan, ilk defa bir buz diyarım oldu lan, bir dur lan. Dur, merhaba buz diyarım, çok uzun zaman sonra geldin. Oy. Ama var ya, ben her gün teşekkür ederim Rexon'um, cansınız. Allah razı olsun. Sizlerle beraber çıkması ben çok mutlu etti ya. Yemin ederim var ya. Abi iyi misin? Lan oğlum ev yıkıldı ev. Materyal var mı? Hiçbir şey yok paşam şu anda. <laughs> Ya ilk buz mu? Lan ilk ilk ben yetmiş seksen bin U C harcadım, bunu çıkaramadım. dört yüz beş yüz sandık biriktirdik, gene çıkaramadık biz o kadar yani. <laughs> Neyse kendimize gerek. Yeni görev diyor. Kardeş biriniz bin olsun, kurban olurum. Sizlere var ya, ah, sizlerle beraber şu mutluluğa var ya ortak oldunuz ya, çok sevindim, çok. Çok sevindim, cansınız, çok sağ olun ya.